Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir hepiniz. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün size yeni bir açılım şekliyle geldim. Şövalye açılımı yapacağım. Aslında Instagram'da Reels videosu olarak küçük bir açılım yapıp paylaştım. Ama Reels'in e, konuşma süresi sınırlı olduğu için detaylı yapamadım tabii ki. O yüzden buradan yapmak istiyorum. Aklımla kalbim arasında kaldım. Hangi yöne gitmek konusunda kararsızım, karar veremiyorum diyen arkadaşlar için. Önce desteden şövalyelerimizi ayırdık arkadaşlar. Değnek şövalyesi bizim tutkularımızı gösteriyor. Kupa şövalyesi duygularımızı, kalbimizle hareket halini. Kılıç şövalyesi aklımızı, mantığımızı ve tılsım şövalyesi merakımızı, stalkladığımız, merak ettiğimiz konuları simgeliyor. Şimdi bakalım kolektif hangi yönlerde sıkıntı çekiyor, nasıl hareket etmek istiyor? Niyetleniyoruz ve bakıyoruz, seçelim. Evet, bakalım kalbimizin, duygularımızın sesini dinlersek bizi nereye götürecek? Tutkularımızla hareket edersek doğru yöne mi gideceğiz? Aklımızla hareket edersek istediğimiz sonuca ulaşabilecek miyiz? Yoksa hiç hareket etmeyip merakımızla biraz daha stalklayıp beklemeli miyiz? Eğer öyle davranırsak bize getirisi ne olacak? Evet. Oracle kartlarımızla da desteklemek istiyorum. Bakalım. Bir tanesi kendini hemen attı. Onu bir alalım. Evet. Kalbimiz için, tutkularımız için, aklımız için ve merakımız için. Evet arkadaşlar. Şimdi evet, kalbimiz bize ne söylüyor arkadaşlar? Kalbimiz özgürleşmek istiyor. Değişim, dönüşüm geçirmek istiyor.
Neden? Neden özgürleşmek? Bakın araba kartıyla birlikte çıktı. Yani belki bulunduğunuz yerden taşınmak istiyor olabilirsiniz. Her şeyi arkanızda bırakıp çekip gitmek istiyor olabilirsiniz. Yorulmuşsunuzdur. Çok fazla emek vermekten, çabalamaktan. Bir ilişki için dinliyorsanız eğer beni, ilişki için de niyet edebilirsiniz. Dostluk için veyahut da işiniz için de niyet edebilirsiniz bu açılımı arkadaşlar. Eğer ilişki için dinliyorsanız bu ilişki sizi çok yormuş olabilir. Çok fazla emek vermiş, emeklerinizin karşılığını alamamış olabilirsiniz ve artık bulunduğunuz yerde kalmaktan sıkılmış, mekan değişikliğine ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu ev değiştirmek de olabilir. Farklı bir yere taşınak ya da tamamen e, muhitinizi, semtinizi, hatta şehrinizi değiştirmek de olabilir. Kalbiniz sizi bulunduğunuz yeri terk etmenizi, yenilenmenizi, farklı duygulara yer açmanızı, artık çok fazla çalışıp çabaladığınızı, eğer ilişki içinse çok fazla emek verdiğinizi ve emeklerinizin karşılığını alamadığınız için aynı yerde beklemekten sıkıldığınızı, yorulduğunuzu, değişikliğe ihtiyacınız olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bir özgürleşmeye, kelebek gibi şöyle kıpır kıpır, yani böyle e, tazelenmiş bir ruh olmaya, hayatınıza yeni başlangıçlar yapmaya, belki yeni ilişkilere şans vermeniz gerektiğini söylüyor. Eğer iş için dinliyorsanız E, bulunduğunuz iş yerinde ya da çalıştığınız meslek dalında da sıkılmış olabilirsiniz. Ona da çok emek vermiş, çok çalışmış, belki ustalık konumuna kadar gelmiş ama artık bunalmış olabilirsiniz. Yeni bir değişikliğe ihtiyacınız olabilir. Ve oradan da başka iş değiştirmek, e, aynı iş kolunu farklı bir şehirde yapmak için farklı bir şubesine gitmek, e, ne bileyim meslek değiştirmek gibi e, duygularınız var içinizde. Eğer kalbinizin sesini dinlerseniz size bu yönde yeni başlangıçlar konusunda hareket etmenizi söylüyor kalbiniz. Peki tutkularınız sizi hangi nereye yönlendiriyor? Kolektifin tutkuları. Evet. Hmm. Arkadaşlar eğer bir ilişki içerisindeyseniz, buraya parantez açarak söylüyorum. Şu an e, fazla böyle arkadan iş çevirmeye, yani şöyle söyleyeyim, çok e, tutkularınızın peşinden gitmiş, e, ilişkinizde pek fazla sadakat göstermemiş, yani nasıl olsa o benim işte resmi nikahlı eşim, beni orada bekliyor, ben e, istediğim gibi dışarıda da hareket edeyim, istediğim gibi özgürlüğümü devam ettireyim diye flörtöz enerjilerde olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın savrulma kartı ve hilekarlık kartı geldi. Kılıç yedisi. Yani ilişkilerinize dürüst olmamışsınız ya da tutkularınızın esiri olmuşsunuz. Ama ne diyor? Adalet yerini bulacak yaptığınız adaletsizlikler, eğer böyle bir durum varsa hayatınızda, ilişkiniz içerisinde evliyseniz, eşinize karşı sadakatsizlik yaptıysanız ya da evli değilseniz işte uzun süreli bir beraberliğiniz var. O beraber, beraberliğinizde sadakatsiz e, tutumlar sergilediyseniz, tutkularınızın esiri olup nefsinizin peşinden gidip sağa sola savrulduysanız arkadaşlar, e, ilahi sistem tarafından adalet yerini bulacak, ettiklerinin bedelini çekeceksin diyor.
Peki bu bunu siz yapmamış ve siz maruz kalmış da olabilirsiniz. Yani hayatınıza tutkularının peşinden çok koşan bir partneriniz olabilir. Onunla evli olabilirsiniz ya da ciddi bir beraberlik içerisinde olabilirsiniz. Veyahut da ileride onunla evlenmeyi planlıyor olabilirsiniz. Fakat bu insan pek güvenilir bir insan değil arkadaşlar. Sizinle evlense bile, evlenmeye niyetlense, yüzüğü taksa bile tutkularının peşinden gitmeye devam edecek. Bu ilişkide denge bozulacak, sadakat olmayacak. Böyle bir durumda var. Yani kendiniz için niyetlenmediyseniz, aklınızdaki insan için niyetlendiyseniz de bu şekilde dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Tutkularının peşinden giden, sadakat nedir bilmeyen, flörtöz enerjilerde olan, sağa sola savrulmaktan hoşlanan bir insan da hayatınızda olabilir. Bu insanla evlilik yapabilirsiniz. Belki de gerçekten evlisiniz. Ama dediğim gibi burada size mutluluk görünmüyor arkadaşlar. Bakalım e, Tılsım Şövalyesi de bize meraklarımızı söylüyordu. Merakımızın peşinden gidersek ne olacak? Evet, meraka merak kartıyla cevap verdi. Kafamıza takılan bazı şeyler olabilir arkadaşlar. Ee, eğer işte böyle bir partnere sahipseniz kolektifte, evlenmeyi düşündüğünüz insan bu şekildeyse, çok tutkularının peşinden giden bir insansa, sizi ilişkide yorduysa, duygular da zaten bize ne demişti? Çok yorulduğunuz bir ilişkiniz var. Artık buradan çıkmak ve özgürleşmek istiyorsunuz. Yeniden başlamak istiyorsunuz hayatınızda. Çünkü ihanete uğramış olabilirsiniz. Adaletsiz durumlar yaşamış olabilirsiniz. Ve o insanla alakalı merak ettiğiniz şeyler var. Öğrenmek için çabalıyorsunuz. Öğrendikçe de bu şey sizin acı çekmenize sebep oluyor. Belki ihanet ettiğini bilmiyorsunuz, şüpheleniyorsunuz dışarıda neler yapıyor bensiz vakit geçirdiğinde diye. Bunları öğrenmek için sosyal medya hesabını kurcalıyor olabilirsiniz. Telefondaki aramalarına bakıyor olabilirsiniz. Yahut da etraftan soruşturuyor olabilirsiniz ortak arkadaşlarınız aracılığıyla arkadaşlar. Ama bu size hiç iyi gelmiyor. Daha çok merak ediyorsunuz. Bu kısır döngüden çekemiyorsunuz, çıkamıyorsunuz bir türlü. Ay konuşamadım. Ee, bu da kendinizi çok çaresiz hissetmenize sebep oluyor arkadaşlar. Ona karşı öfke duyuyorsunuz. Hem öğrenemediğiniz şeylerden dolayı öfke duyuyorsunuz. Sizden gizli kapaklı işler yaptığı için. Hem de öğrendiğiniz şeyler size acı veriyor arkadaşlar. Kırılıyorsunuz, canınız yanıyor. Yani e, kartlar size bu merak ve stalklamak konusunda kendinizi zorlamamanız gerektiğini söylüyor. Direkt ilişki açılımına döndü bu arada. Aklımda kalbim arasında kaldım. Her ne yöne gitmeliyim, ne yapmalıyım diye sormuştuk gerçi. Ama direkt yani e, bize illegal yollardan arkadan iş çeviren bir partneri verdi bu açılım.
Bu partnerle evli olabilirsiniz. Şöyle bir toparlamak gerekirse evliliğe giden yolda olabilirsiniz. Ciddi bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Fakat onun size mutluluktan ziyade acı veriyor arkadaşlar bu partner size. Siz de bunun farkındasınız. Onunla ilgili bilmedikleriniz var, sırlar var, araştırıyorsunuz, şüpheleriniz var. Araştırdıkça, bir şeyler öğrendikçe daha da çok merak ediyorsunuz. Daha da dibine doğru gitmek istiyorsunuz araştırmanın ve öğrendiğiniz şeyler sizin elinizi kolunuzu bağlıyor ve kendinizi çok çaresiz durumlarda hissediyorsunuz. Ya bu çaresizlik zihinsel anlamda. Yani belki onu çok seviyorsunuz. Ee, bu ilişkide devam etmek, kalmak istiyorsunuz her şeye rağmen ama onun hakkında öğrendiklerinizde sizi çaresiz bir duruma sokuyor ve acı çekmenize sebep oluyor arkadaşlar. Bakalım aklınızla hareket etmeniz gerekirse aklınız bize neler söyleyecek? Evet bak akılda da ikilemler var. Gitsem mi kalsam mı? Bu fırtınalı ilişkinin içerisinde durmaya devam mı etsem? Kendi içinize çekilmişsiniz. Allah'a yalvarıyorsunuz, dua ediyorsunuz. Dini inancınız her neyse ona göre ibadetlerinize yönelmişsiniz. Belki meditasyon yapıyorsunuz. Bir bir karar vermeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. İkilemleriniz var. Evet, bakın zindan kartı çıktı. Aklımla kalbim arasında kaldım diyor bu kartta bize. Tam açılımın konusu çıktı kartlarda. Karşınızdaki insan da partneriniz de değnek kralı olarak çıktı. Gerçekten tutkularının peşinden giden bir insan. Oldukça yakışıklı, çekici, etrafın ilgisini çok fazla çeken, belki kıpır kıpır hareketli bir insan olabilir. Hareketli bir insan olmasa bile arkadaşlar böyle bakışlarıyla, duruşuyla o içindeki ateşi, tutkuyu dışarıya yansıtan bir insan. Bazılarınız için sarışın birisi olabilir, renkli gözlü. Bazılarınız için kahverengi saçlı, kahverengi gözlü bir insan olabilir. Ama gayet böyle güzel, fiziği düzgün, dikkat çekici, ee, çok yakışıklı olabilir ya da çok yakışıklı olmasa da böyle karizması olabilir. Dikkat çekici bir kişilik arkadaşlar. Lider ruhlu bir insan bu partneriniz. Ee, kadın dinleyicilerim tabii buradaki erkek olarak alabilirler. Erkek dinleyicilerim de bu değnek kralını kraliçe olarak, kadın olarak alabilirler. Resimlere çok takılmayın arkadaşlar. Bu insan tutkularının peşinden gitmeyi seviyor. Her ne kadar böyle onunla ciddi, oturaklı bir ilişki kurmak istiyorsanız, evlenip çoluk çocuğa karışmak istiyorsanız bile bu insan arka planda her zaman tutkularının peşinden gidecek arkadaşlar. O savrulmayı, sağa sola gitmeyi, gece alemler yapmayı, arkadaşlarıyla gezip tozmayı, flörtöz enerjilerde olmayı seven bir insan. Yani aynı yerde kalıp bir ilişkinin peşinden ömrü boyunca gidecek bir e, yapıya sahip değil bu kişi arkadaşlar. Belki size sözler veriyordur. E, manipülasyon yeteneği de yüksek çünkü. Tamam senin istediğin gibi birisi olacağım. İşte bir daha yapmayacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım gibi sizi manipüle edip kandırıyor da olabilir arkadaşlar. Bir türlü bu insandan vazgeçemiyorsunuz. Bakın aklınızla kalbiniz arasında sıkışıp kalmışsınız. İkilemleriniz var. Bu ilişki çok fırtınalı. Siz de onun neler yaptığının farkındasınız. Zaten şüpheleriniz var. Araştırıyorsunuz.
Ama yine de ondan vazgeçmek istemiyorsunuz. Belki bazılarınız düzelsin diye dua ediyor olabilir arkadaşlar. Adaklar adıyor, dualar ediyor olabilirsiniz. Ben bu insanı çok seviyorum, çok aşığım, vazgeçmek istemiyorum. Yeter ki bu insan düzelsin, benim istediğim gibi biri olsun diyor olabilirsiniz. Arkadaşlar kapıya bakmam gerekiyor. Ara vereceğim, hemen döneceğim. Evet arkadaşlar geldim. Kartlarım açıktı zaten. Evet, ne diyorduk? Evet, bu insandan vazgeçmek istemiyorsunuz arkadaşlar. Ona karşı çok büyük bir bağımlılık çalıştırıyorsunuz. Aklınızla bile, bakın aklınızla bile düşünüyorsunuz, taşınıyorsunuz. Ya ben bu insandan vazgeçemem diyorsunuz kendi kendinize arkadaşlar. Dualar ediyorsunuz düzelsin diye. Ama bu kartlarda göründüğü üzere pek de düzelmeye niyeti yok bu insanın. Değnek kralı. İçinden nasıl geliyorsa, dürtüleri onu hangi yöne götürüyorsa orada hareket etmeyi seviyor bu insan. Burada benim size söyleyebileceğim arkadaşlar, stalklama enerjisinden çıkın. Onun hakkında fazla böyle hayatını merak edip kurcalama enerjisinden çıkın. Çünkü bunun size hiçbir getirisi olmayacak. Daha da çok canınız yanacak arkadaşlar. Ee, zaten hayatınızda bulunan karakterin nasıl bir insan olduğunu siz de az çok farkındasınız. Aklınız bile e, tam olarak net karar veremiyor. Burada en doğru kararı kalbiniz söylüyor arkadaşlar. Size benim önerim, naçizane tavsiyem, kalbinizin sesini dinleyin. O insandan size bir hayır gelmez. Bazıları şimdi bana itiraz edecek olabilir, kabul etmeyecek olabilir. Haklısınız, bir şey diyemem arkadaşlar. Çok seviyor ve vazgeçmek istemiyor olabilirsiniz. Ve şunu da söylüyorum ki kartlarda böyle çıktı diye illa benim söylediğimi dinlemek zorunda da değilsiniz. Tercih her zaman size ait. Ben bu şekilde onunla yaşamaya devam ederim diyorsanız siz biliyorsunuz. Siz bilirsiniz. Karar size ait ama benim naçizane tavsiyem Kupa Şövalyesi ile kalbinizin sesini dinleyin arkadaşlar. Bu ne demek? Çok fazla emek vermişsiniz. Emeklerinizin karşılığını alamıyorsunuz. Bulunduğunuz yeri ya da bulunduğunuz ilişkiyi terk ettiğiniz takdirde tekrar eski enerjinize kavuşacaksınız. Hayat size yeni fırsatlar sunacak Güneş kartı ile birlikte arkadaşlar. Bakın, kelebek ve güneş kartı çıktı. Kara bulutlar dağılacak hayatınızdaki. Tekrar e, bir olgunlaşma, iyileşme sürecine gireceksiniz. Tekrar böyle tazelenmiş enerjilerde olacaksınız. Kendi gücünüzün farkına varıp yeni başlangıçlar yapma potansiyeliniz olacak. Hayat size güzel fırsatlar sunacak arkadaşlar. Oradan ayrılırsanız. Ee, şöyle bir şey de söyleyeyim. Şimdi geldi hissiyat olarak. Belki de bu insandan gittiğinizde bu tüm olumsuz negatif huylarını değiştirip sizi kaybettiği zaman yanlış yaptığının farkına varacak olabilir bu insan arkadaşlar. Bakın.
Sonrasında e, onunla da yeniden bir başlangıç yapabilirsiniz. Ama öncelikle enerjinizi onun hayatından çekmeniz gerekiyor. Emek vermeyi bırakmanız gerekiyor. Stalklamayı bırakmanız gerekiyor. Çünkü burada acı çeken tek kişi sadece sizsiniz. Diğer taraf gönlünce yaşıyor, istediğini yapıyor. Sonra gelip sizi de bir şekilde manipüle ederek sizin de gönlünüzü almayı ve e, çelişkiler içerisinde bırakmayı başarıyor arkadaşlar. Yani o keyfi nerede akşam orada sabah keyfinin peşinde koşturuyor. Ne zaman ki siz ondan enerjinizi çekerseniz, ne zaman ki eğer mesela aynı evde yaşıyorsanız, yaşadığınız evden giderseniz, ilişkinize ara verirseniz, bütün enerjinizi, emeğinizi ondan çekip soğuk bir tavır takınırsanız bu insan da yaptığı hatanın farkına varabilir. Sizin böyle kenarda hazır bir vaziyette beklemediğinizi, onu terk edip hayatınızdan çıkabileceğinin korkusunu yaşayabilir ve bu onun da değişimine, olgunlaşmasına sebebiyet verebilir arkadaşlar. Bazılarınız için de bu durum söz konusu. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Bugünkü açılımımız da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Alta yorumlarınızı yazıp fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Benden özel danışmanlık almak isterseniz Spiritüel Dünyam hesabından Instagram'dan benimle irtibat kurabilirsiniz. Ya da mail adresim spiritüel dünyam yirmi bir et gmail nokta com adresinden de bana mail atarak iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmında da bunları belirteceğim. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım hayatta istediğiniz, sizin değerinizi bilecek iyi insanlarla karşılaşınız. Karşılaşırız hep birlikte. Siz de karşılaşırsınız. Evet, bir dahaki açılıma kadar şimdilik hoşça kalın. Mutlulukla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.